Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sezonun yeni bölümüne geçeceğiz. Bugün Nether'a gideceğim. Nether'da biraz şey toplayacağım. Böyle kırmızı bir şey olur ya. Siriya ilk önce o su, suyu şeye çevirirsiniz. Ee, neydi? Baş e, karma karışık bir yazısı vardı. Hatırlamıyorum. Şimdi neyse gidelim. <laughs> Heh, ne diyorum acaba? Neyse lan. Heh. Oha. Nedir böyle hiç? Abicim ben nasıl bir yerde spawnlandım? Hadi hadi ya. Ama böyle olmaz ki. Al lan. Bu son okum. Ya gelmedi. Ya bunu bir tek okla öldürebilir. Okum yok. <laughs> Bitti. Gelme lan. Sektiririm ha. At lan. Gönder lan. Gönder, bekliyorum. Ay vurdu. Arkadaşlar. Alacağım. Alacağım. Korktum lan. Bir an aşağı düştüm. Ölmedim lan. Şuradan şuraya düştüm, ölmedim. Nasıl? Bayağı büyük, şuradan şuraya düştüm, ölmedim. Acaba nasıl? Korktum ama ha. Bir an böyle aşağı düştüm. Vaa! Galiba bu şey e, bu kırdı kırdığım şey e, yüksekten düşünce can götürmüyor ve şey ama bir kişi üstünde dururken can götürüyor. O, o galiba. Korktum bir an. Tövbe tövbe, küfür edecektim. Şimdi şöyle yapalım. Ama düşmeyelim. Aa, kalkanla bir gönderebilirim galiba. Ya o hayal gitti, şimdi gitti. Neyse, altın falan çıkıyor bunlardan, altın önemli. O bunlar orada ama ben bunları saldıramam. Heh, buradan bir yol daha var. Hmm. Hiç gözükmüyor lan. Söndür şunları. Ha, tamam, boş değil. Bak şimdi ilkini aşağı atacağım. Ha, aşağısı da şey değilmiş ki. İyi, bunlar üçlü, hemen öldürürüm. De ben setimi giymemişim. Oha! What? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Yük- yüksekten düştüm, setim de yok. Nasıl o kadar az canım gitti? Neyse şimdi giyelim.
Hazırım lan, bir de yemek yiyeyim. Yum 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 yum. Oh güzel ekmek. Şey, Ramazan bayramınız kutlu olsun bir de. Yine yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun diyorum. Onun elindeki bir dakika demir mi? Üf, sihirli. Vurdum lan. Gelin lan. Gelme lan. Ay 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 korktum. O bunlar da çok vuruyor ha ama. Şaka maka değil, çok vuruyorlar. Öleceğim. Altın kılıç düştüyse. Gel lan. Tek yedim oğlum. Sihirli geldi. Keskinlik üf iyi. Bak mesela bu şey demir kılıç bile altı vuruyor, bu da altı vuruyor. Ne abi der ya, bir şey olmaz. Bunu da at. Gereksiz. Şurada gereksiz, bu ne ya? At hemen. Ha, tam ucunda duydu, durdu ya. Nasıl? Ananı tövbe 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 tövbe. Şunlardan blok yapacağım. Bunların görünüşü güzel. Üç tane, dört. Şöyle. Oo, çok hızlı kazıyor. Nedir taşlarını çok hızlı kasıyor el, elmas kazma. Şöyle bir blok yapalım. Üf, çok güzel blok ya. Evimi bundan yapacağım lan. Bıraktım, bundan yapacağım. Ya yürü git. Adamı hasta etme. Sanki burada bir işe yarıyorsun da. Öldü. <laughs> Nereden çıkacağız? Heh. Biraz uzağa gideceğim. Dur. Portal. Portaldan dümdüz uzaklaşacağım. Geride geleceğim öyle. Portal nerede lan? Portal nerede? Evet arkadaşlar, buldum. <laughs> Öyle bir korktum ki bir an arkaya gittim. Buldum. Şimdi buradan dur. Oraya atlayınca azıcık canım gitti. O zaman let's go. Şunu koymayayım da şöyle. O şekil bir yerim ben. Eğilince çok tatlı oluyor. Hadi bakalım atlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Yok, ölüyormuşuz. E daha demin neden ölmedik? He dur. Ya gıcık etti. Gıcık etti. Ay şöyle e, git. Heh, tamam. Gel lan. Uhu. Bunun altı boş mu? Evet, böyle dikkatli dikkatli toplayacağım. Yakaladım. Yakaladım. Okey. Tamamdır. Heh. Hey, ben buradayım. Hayalet kör. Nasıl çekebilirim? Benim acil ok yapmam lazım. Bekleyin, ben ok yapacağım. Evet arkadaşlar, sekiz tane ok yaptım. Tamam. Allahu Ekber. Onun, onun dikkatini çekmem lazım. Çünkü hayalet öldürmek istiyorum. Biraz onu uçurmak istiyorum. Ay ay ay. Ha, tamam. Okey. Şimdi hayalet. Hop. Hadi be. Seni vurayım bari. Oha, seni bile vuramadım. Oha, nasıl vurulmuyor? Ha, o tek yedi ya. Dur, kaç tane okumuz var? Dört. O zaman al lan. Hop. Gönder. Hop. Hop. Çon. Hop. Ve vurdum. Çok güzel. X P.
Lava düştü. Neyse. Oy. Benim levelim niye az daha? Level videosunu çekerken on dokuzdu. Nasıl hemen on altı oldu? Hatta nasıl on altı oldu? Heh, on yediyim. Okey. Mantar burada ne işi var bu arada? Mantar hem de ne işime yarar? Mantar. Bir dakika, mantar çorbası. Yeniliyor mu lan bu? Ekmekle kırılıyorsa bu da yeniliyordur. Bir koşalım. Çıldırıyor lan bu. Şuna bakın. Delirdi. Yangın. <laughs> Neyse bu gereksiz. Lava düşüşünü izleyeceğim lan. Düşmedi. <laughs> Nether'da ben uzaklaşacağım da blok yok. Aha bir tane daha. Uçucu. Hadi be. Bak çakal bu. Hadi bu son okum. Aa, hadi be. Vurdum işte. Hadi vur. Hadi. Yes. <gasps> Ya abicim nereye çekeceğim? Tamam lan. Bak şimdi milyonlarca kalacağım. Dur aşağısı tamam. Tamam şöyle şöyle. Şöyle. Kaç tane? Okey. Gidelim. Hadi bakalım. Yeah. Hmm. Buradaki topluluğu yenemem. I wanna shame. Tamam.
Hmm. Bu şu tipe bak. <laughs> Neyse şimdi şöyle şuradan gözükmesin diye yakalım. Tamam. Onu ödüm koptu lan bir an ruh kumunu gördüm ya. Bak şimdi onu aşağı atacağım burada. Topluluk yoksa. Yokmuş o zaman. Lan yap yapacaktım. Bay bay. Ananı. Tabi tabi. Lan. Lan. Kılıca bak. O nasıl bir şeydi ya? Adam anında vurdu. Ya iki, iki blokluk, blokluk yerden düştüm diye şey ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kapanmıyor. Ha doğru, eğildiğim için. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.